كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
<clears throat> Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Recep ayından bir kere tesbih ya da bir defa kelime-i tevhid zikrinde bulunursa Allah Celle Celaluhu onu en çok zikreden kullarından yazar. Arkadaşlar pazartesi sabahtan başlayın. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Sürekli la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ama la ilahe illallah, la ilahe illallah, böyle la ilahe illallah. Yani seriye bağlamayın, tamam mı? La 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 yapmayın yani. Öyle kardeşim. La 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 la. Böyle yapan var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Her kim Recep ayının ilk onunda <coughs> 100 kere, bak bunu unutmayın. Recep'in ilk onunda 10 gün 100 kere Subhanel Hayyil Kayyum. İkinci 10 gününde 100 kere arkadaşlar. İkinci 10 günü bak. Onar günah. İlk 10 gün ayrı, ikinci 10 gün ayrı, üçüncü 10 gün ayrı. Bunlar ayrı ayrı. Subhanallahil ahadis samet. Üçüncü 10 günde Subhanallahir Rauf. Kim ki diyor bunları yaparsa, bak şimdi ayrıca bir şey de var, onu da söyleyelim. Uyunul Meclisi zikredilene göre Recep tehlil, kelime-i tevhid zikrine devam edilme ayıdır. Bunlara devam edilme ayıdır. Recep-i Şerif'te yapılacak istiğfarlar. Arkadaşlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ey Ebu Said, bu hayrı ne kadar çok ve bereket olan büyük bir gündür buyurdu. Bunun üzerine ben sordum. Ey Allah'ın peygamberi, bu bereket nedir diye sormanın üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cibril'in bana bildirdiğine göre Recep'in ilk gecesi olduğunda Allah Celle Celaluhu bir meleğe nida eder. Dikkat edin, gerçekten bu tövbedir ve ben orada tövbe edene tamamını bağışlarım. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Allah Celle Celaluhu onun diyor bütün günahlarını affeder ve devamında Vehb ibni Münebbih radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Allah Celle Celaluhu'nun diyor Kur'an'dan bir önceki kitabında, hangi kitap Kur'an'dan bir önce? İncil. Şöyle buyuruyor. Her kim Recep ayında sabah akşam 70 kere istiğfarda bulunursa, çok zor bir şey değil ya. Sabah akşam 70 kere estağfirullah. Allah Celle Celaluhu onu cesedini ateşe haram kılar. Ahmed İbni Hicazi Kuddise şöyle nakletmiştir. Bu yani istiğfarı şöyle. Allahümme gfirli verhamni ve tub aleyye. Ey Allah'ım beni bağışla, bana acı ve tövbemi kabul eyle. Amin.
Recep ayında istiğfarı çok yapın buyuruyor Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Zira diyor onun her bir saatinde, iyi dinleyin, her bir saatinde diyor Allah Celle Celaluhu diyor cehennemden azatları vardır. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam her kim Recep, Şaban ve Ramazan'da öğlenle ikindi arası Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh tövbeten abdin zalim li nefsihi la yemliku li nefsihi darran ve la nef'an ve la mevten ve la hayaten ve la nuşura okursa diyor Allah Celle Celaluhu o kişinin diyor sevap ve günahlarını yazmakla görevli olan meleklere şöyle der. Bak. Meleklere şöyle der. Bu kulun amel defterindeki günahlarla olan kısmı yazılan hepsini yakın. Allah Allah. Zikre bak ya bak. Bak iyi dinleyin arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu diyor ki bu zikri okuyana diyor ne zaman ama? Recep ve Şaban'da öğlen ikindi arası. Ya bir kere okuyacağım be kardeşim, 100 defa değil bir kere. Onun diyor günahlarının tamamını yakın, yani silin. Ben onu affettim diyor Allah Celle Celaluhu. Allah Allah, işlere bak işlere. Daha burada da zikirler var ha. Arkadaşlar Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim Recep ayında bir kere tesbih ya da bir defa kelime-i tehlil yani kelime-i tevhid zikrinde bulunursa Allah Celle Celaluhu onu zikreden erkeklerden ya da zikreden kadınlardan yazar. Bu acayip bir mertebedir. Allah indinde zikredenlerden yazılmak. Nerede geçiyor İbn Asakir? Tarihu Medineti Dimeşk. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Her kim Recep ayında Allah Celle Celaluhu bir kere Estağfirullah dese kalben Allah Celle Celaluhu onu bağışlıyor. İbn Asakir Vehb İbni Münebbih şöyle nakletmiştir. Her kim Recep ayında sabah akşam 70 kere istiğfarda bulunsa Allah Celle Celaluhu onun diyor cesedini cehenneme haram kılar. Yani onun diyor cehenneme onu yakmayı yasaklar. Cehenneme o adamı yakamaz. Safuri Nüzhetül Mecalis, Ahmed İbni Hicazi Kuddise Sırruhu. Her kim bu istiğfarı Allahümme gfirli verhamni ve tub aleyye, ey Allah'ım beni bağışla, bana acı ve tövbemi kabul eyle sigalarıyla diyor yapmasını der ise on diyor cesedi bedeni ateşe değmez.
Tühfetül İhvan'da geçer. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim, arkadaşlar bunu da yapın be. Her kim Recep ayında, bak kaç defa? Bir kere Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad derse, yani İhlas suresini okursa Allah Celle Celaluhu onun 50 senelik günahını bağışlıyor ya. Arkadaşlar hepiniz alarm kurun. Açın telefonunuzu. Açın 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 açın. Ya çıkarsınız telefonlarınızı. Alarm kurun. Pazartesiye İhlas sabah artık kaça kuruyorsunuz? Alarm kurmayanlara Allah akıl fikir versin diyorum. Amin. Herhalde alarm kurmayanlar evliya falan herhalde değil mi? Keşif keramet sahibi. Ben görüyorum hepinizi, haberiniz olsun. Neyse.
Sahura mı ayar yapalım?
Hayır abi, nereye ayarlıyorsanız ayarlayın. Pazartesiden itibaren bak. Recep ayında bir kere ya. Bir kere ayarlayın. Pazartesiye alarm kurun be kardeşim. İhlas suresi yazın bir kere ya. 50 senelik günah bağışlanacak. Gerçek akıllı o kimdir ki? Ne buyuruyor Muhammed Mustafa? Ahirete hazırlanandır. Şu anda alarm kuran adamlar melekler tarafından kaydediliyor. Allah Celle Celaluhu tarafından günahları şu anda bu niyetten sebep affediliyor. Alarm kurmayan da yansın aklına. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede geçiyor? Abdülkadir Geylani Hunyesi'nin eserinde.